İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından bayram tatilinde meydana gelen trafik kazalarının bilançosunu açıkladı. Bakan Yerlikaya, Ramazan Bayramı tatilinin 3. günü 663 trafik kazası meydana geldi. Maalesef 8 vatandaşımız hayatını kaybetti. 1120 vatandaşımız da yaralandı ifadelerini kullandı. Yerlikaya, bayram sabahlarımız gözyaşı değil mutluluk dolsun. Lütfen bayram sevincimiz hüzne dönmemesi için trafik kurallarına uyalım. Yollar bizleri kavuşturmak için var, ayırmak için değil. Bayram tatilinin ilk 3 gününde maalesef 27 vatandaşımız hayatını kaybetti, 3619 vatandaşımız da yaralandı diye konuştu. Yerlikaya açıklamasını şöyle tamamladı. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinde emniyet ve jandarma trafik ekiplerimiz denetimlerini sürdürüyor. Bayram tatilinin 3. günü 31 Mart 2025 Pazartesi günü trafik ekiplerimizce 528.654 araç denetlendi. 27.387 araca hız ve radar işlemi, 29.616 araca ise diğer işlemler yapıldı.